Evet, şu anda dolandırıcılığa karşı Amasra'da cami çıkışlarında polis memurları şu anda broşür dağıtıyor. Ve broş, dağıtılan broşürlerin sebebi de şu. Son günlerde dolandırıcılık olaylarının artış göstermesi, telefonla dolandırıcılık olaylarının artış göstermesi. Ve burada e, Bartın İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Amasra İlçe Emniyet Müdürlüğü'yle beraber
Hayır canım. Ya ben dedim ben polis ben. Ben polis memuruyum, şimdi iniyorum dedim. Emniyete gelirim ben şimdi bunu beraber konuşuruz dedim.
aradılar mı sizi?
Aradılar.
Tebrik ederiz.
Ben şimdi geçti.
İnanmayın, inanmayın, inanmayın.
Biliyorum. Ben dedim emniyete gelirim, orada beraber konuşuruz dedim.
Polis, savcı asla.
Ben,
En, en güzel, en güzel.
Size ne dediler?
Zaten zabıta.
Polisim mi dedi?
polisim dedi.
Ama siz inanmadınız.
Hayır canım, ben e, tamam polis dedi olabilir dedim. Ben dedim emniyete gelirim. Benim ev dedim yakın emniyete, ben orada dedim konuşuruz beraber dedim.
Tebrik ederiz. Evet, en güzelini yapmışsınız. Zaten öyle.
Evet, duyuyorsunuz sevgili izleyenler. Yani kendini polis memuru, hakim, savcı, jandarma olarak tanıtan vata- bazı dolandırıcılar vatandaşları bu şekilde dolandırmaya çalışıyorlar. Ama merhaba kardeşim, Allah kabul etsin. Siz siz olun, kesinlikle inanmayın. Çünkü polis o şekilde sizi, jandarma ve polis sizi o şekilde aramaz. Sizi bu şekilde arayanlar kesinlikle dolandırıcılardır.
Kendini polis, asker telefonla sizi arayıp bilgi isteyenlere, belge isteyenlere itimat etmeyin. Polis, asker, savcı telefonla bilgi, belge talep etmez. Tamam. Tamam. Lütfen okuyun. Biliyorum. Tamam, iyi günler dileriz. Sağ olun.
Evet, e, sadece broşür vermiyor memur arkadaşlar. Aynı zamanda e, vatandaşa e, bilgilendirme de yapıyorlar. Bu da işin güzel tarafı. Ve şu anda bugün Cuma, Cuma namazından çıkan cemaate bu şekilde bir bilgilendirme yapılmış oldu. Diğer camilerde de aynı şekilde bu bilgilendirmeler şu anda yapılmakta. Siz siz olun, kesinlikle telefonla sizden bilgilerinizi isteyen, telefonla sizde işte dolandırıcılık e, yöntemlerine başvurarak sizi dolandırmak isteyenlere siz siz olun, kesinlikle inanmayın. Çünkü polis, e, asker, yani jandarma, hakimi, savcısı kesinlikle size telefonla sizden herhangi bir şey istemez. O yüzden kesinlikle kulak asmayın. Çünkü son günlerde artış gösterdi. Bayağı vatandaşımız da mağdur duruma düştü. Mağdur olmak istemiyorsanız bu elinizdeki broşürleri mutlaka okuyun.